Merhaba arkadaşlar, Bekverdi kanalına hoş geldiniz. Benim adım Kaan. Bugün sizlerle birlikte üç tane kimisi saçma, kimisi güzel uygulamaları test edeceğiz. Hemen başlayalım. Evet, birincisi bu telefon şakası ile bir şey. Bu sadece iOS'larda bulunuyor. Adı da Calls. Şurada görüyorsunuz Calls. Şimdi bu ne işe yarıyor? Bu tuvalet, aman ne tuvalet şakası ya. Şey, tele, um, telefon şakası. İşte bak buraya bir numara girin arkadaşlar. Ben kendi anne, aman anne annesi. Mesela altı yedi. Mesela arkadaşınızla şaka yapacaksınız. Mesela arkadaşınızla çok büyük bir kavga ettiniz. Onu şaka yapmak istiyorsunuz. Ölçüsünü almak istiyorsunuz. Ne yapacağım? yüz elli beş yazdım. Geç. Kaç gün sonra? Kaç saniye sonra buradan ayarlıyorsun ben. Vallahi on bir saniye.
Sana evet dediğim günden beri hazırım ben.
Evet, bu birazdan bizi arayacak. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir şaka ürünü. Mesela arkadaşı buraya yüz elli beş yazdın. Arıyorsun, yalandan filan konuşuyorsun. Arkadaşın anlıyor. Şimdi ikinci uygulamaya geçelim. Evet. İkinci uygulama um, Akbil. Şurada da bir Akbil var. Şu görüyorsunuz yeşil. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Bu mesela İstanbul'da yaşayanlar için. İstanbul'dan başka şehre gitmiş olanlar için İstanbul'u özletiyor size. Bakın. Böyle bir ürün. Şimdi burada ambiyans sesini aç. Abi İstanbul, İstanbul'u çok özlemişim ya. Ben hem şimdi Bursa'dayım ya.
Fazla akbil olan var mı? Fazla akbil olan var mı?
Abi ne günler be. İstanbul'u özlemişim be. Baksanıza. İşte bak bu. Bu sanırım şey benim çocukluğumdan İstanbul'da yaşadığım okul zili.
Fazla akbil olan var mı? Fazla akbil olan var mı?
Neyse. İşte bu da böyle bir ürün. Yani ürün dediğim uygulama. İşte böylece İstanbul'dan başka yere gidenler için İstanbul'u hatırlatma yarıyor.
Yeni modellerde Dettol'den benzersiz turbo sprey. En inatçı bağışıklıklar için.
Fazla akibli olan var mı?
Fazla akbil olan var mı? Fazla akbil olan var mı? Fazla akbil olan var mı? Fazla akbil olan var mı? Fazla akbil olan var mı?
Evet. Bu uygulama uyarı geldim. Bu uygulama tamamen eğlence amaçlı yapılmıştır. Hiçbir şekilde değerli İETT şoförlerimizi kandırmak için düşünülmemiştir. Kaldı ki onlar cin gibi. Ne olur ne olmaz ne türlü sorumluluk var isterim.
Fazla akbil olan var mı?
Yani İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.